Evet dostlar, bugün düşüş çok derin olmasa bile toplam kaç tane bakalım hemen arkadaşlar. Toplam şöyle gördüğümüz kadarıyla 172 tane arkadaşlar devre kesici, 172 defa devre kesicimiz çalışmış. Ve baktığım zaman arkadaşlar aslında genelde dün saat 5'ten sonra bir yoğunlaşma vardı ama bugün 5'ten sonra arkadaşlar 7-8 tane aslında hani bu güzel bir şey. Yavaş yavaş arkadaşlar her ne kadar sayı artmış olsa bile panik satışlarıyla beraber çok ciddi bir aşağı bir düşüş söz konusu olmamış gibi gözüküyor. Zaten baktığımız zaman karanlık odada toplayarak artı 0.77'de borsamız kapattı. Bu da arkadaşlar bizim için biraz daha olumlu. Baktığımız zaman daha çok öğle saat 11 gibi biraz fazlasıyla beraber devre kesici çalışmış gibi gözüküyor. Çok da ciddi bir sıkıntının da olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu tür düzeltmeler zaten beklediğimiz bir şeyler. Yani neden? Küçük yatırımcı çok fazla arkadaşlar ve küçük yatırımcıyı ister istemez korkutarak aşağı doğru verdirip de korkutarak zararına satışını beklenti içerisindeler. Bunu yapan kim arkadaşlar? Büyük kurtlar diye söyleyebileceğimiz tahtacılar veya büyük aracı kurumlar diyebiliriz arkadaşlar. Yani şu anda arkadaşlar stabil gidiyor. Devre kesimiz dün 160 küsürlerdeydi. Bugün 172 küsürlerde. Hayırlı olsun bakalım diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen yorumunuza, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. İyi akşamlar. Teşekkür ederim.